Evet, Aselsan analizi yapacağız. Hemen Aselsan diye panele giriş yapıyorsunuz önce. Girdikten sonra Aselsan yazıyorsunuz ve buraya tıkladığınızda Aselsan'ın künye bilgileri, destek direnç, dip zirve, algoritma analizi ve radar analizi geliyor. Şimdi biz destek dirençlere bakacağız ve diğer değerlerine bakacağız. Grafiği aç dedim burada. Önünüze grafik gelecek ve daha önce de söylediğim gibi siz hiç bir şey yapmadan şu yukarıda gördüğünüz bölümlerde destek dirençler var. Şimdi burada bir durayım. YouTube videosunda çektiğim bir videonun altına bir arkadaş şöyle bir yorum yapmış. Demiş ki her yerden çizgi geçiyor. Evet, siz eğer ki hangi pariteyi takip ettiğinizi bilmezseniz, yani siz günlükçü müsünüz? Yoksa haftalık mı takip ediyorsunuz? Yoksa aylık mı takip ediyorsunuz? Eğer bunun farkında değilseniz arkadaşlar, dolayısıyla her yerde çizgi olur. Bakın, HGV destek direnç. Şimdi bu üsttekine tıkladım. Bu günlük kullanılır. Bu her gün değişir. Sonra siz gidip kısa vadeye basarsanız bu 3 gün 5 gün, yani bir haftalık süreç içerisinde kullanılır. Orta vadeye basarsanız bu bir hafta 3 hafta boyunca takip edilir. Uzun vadeye basarsanız bu bir ay ve üzerinde takip edilir. Şimdi siz bunların hepsine basarsanız görüntü böyle çıkar. Şimdi elbette eleştiri, yorum yapmanızı istiyorum ben. Sonuçta biz de hata yapabiliriz veya eksik bir şey vardır ama ricam şu, hani çok da böyle üzerine konuşmak istemesem bile şunu söyleyeyim. Bir defa siz ne istediğinizi, neye baktığınızı bilmiyorsanız hiçbir sistem sizin işinize yaramaz. Siz hiçbir strateji kullanamazsınız. Bir defa kim olduğunuzu, yatırımınızı nasıl yaptığınızı bilmek zorundasınız. Yani ben yarın hisseyi satmak istiyorum derseniz burada bakacağınız bölüm HGV destek dirençtir. Ben bu hafta içerisinde göreceğim diyorsanız kısa vadeye, daha uzun sürede bakacağım diyorsanız, bir haftanın daha da fazlasında bakmak istiyorum diyorsanız orta vadeye, ben aylık bazda da görmek istiyorum diyorsanız uzun vadeye basacaksınız. Yani bunda çok karışık bir şey yok. Öğrenmek istemedikten sonra hiçbir sistemi öğrenemezsiniz ki ben eleştiri yapın, yorum yapın diye kendim ısrar ediyorum size. Mutlaka bizim gözümüzden kaçan bir şey vardır. Düzeltelim, daha analizler bir anlam ifade etsin.
İşinize yarasın. Artı şunu da hiçbir zaman unutmayın. Hiç kimse nokta atışı bir şey bilemez ve ben burada size destek dirençleri çizerken nokta atışı diye bir şey asla söylemiyorum. Size ne diyorum? Kanalları takip edin. Kanallar önemlidir. Yani kişisel bir şey, nesnel bir şey yapmıyorum burada. Bir matematiksel hesaplama yapıyoruz ve bu matematiksel hesaplamaya da kim ne derse desin ben defalarca test edip çok fazla güvendiğim için burada yayınlıyorum. Dolayısıyla eleştiriler olabilir ama anlamadığınız bir şey veya anlayıp da yanlış olduğunu düşündüğünüz bir şey için eleştiri yaparsanız sevinirim. Şimdi gelelim biz destek dirençlerde günlük destek dirence bakalım. Günlük destek dirençte ne yapıyoruz? Şu EGV destek dirence bastık. Bunu ne diyorum? Günlük kullanacaksınız. Yani günlük kullanacaksınızdan kastımız ne? Bunu yarın ekranı üzerindeki değerlere bakarsınız. Yarın akşam saat 6'yı 10 geçe borsa kapandığında artık yeniden hesaplanmış değere bakarsınız. Bunu bir gün boyunca kullanırsınız. Şimdi bir gün boyunca kullanacağınız değerler içerisinde en tepede ve en dipte nereler var ve bunun için ben size birikim değeri diye bir şey sunuyorum. Bu birikim değeri oradaki yoğunluğu gösteriyor. Yani o bölgede mesela %0 ile %5 arasında, 8 arasında, %10 arasında nerelerde birikme var? Yani sen yarın satmak istiyorsun hisseni. Acaba %1,5'ta mı satsam, %1,20'de mi satsam diye düşündüğünde bu sana bir hesaplama yapıyor. Bunu birikim değeri dediğimiz bir değerle ölçüyor. Bakın birikim değeri 92. 1.84 bir oran vermiş. Yani 1.84'lük bölge daha uygundur manasında bir hesaplama yapmış. Sen bunu 1.84 yapacaksın, yapmayacaksın diye bir şey söylemiyor tabii ki. Sistem bir hesaplama yapıyor. Yukarı çıkacak anlamına mı gelir? Hayır. Aşağı inecek anlamına mı gelir? Hayır. Bunu söylemiyoruz. Biz sizin yaptığınız, aklınızdaki planlamaya bir hesaplama modülü sunuyoruz. Dolayısıyla ne diyor burada birikim? Diyor ki yukarı yönlü hareketinde 1.84 oranı birikim değeri olarak uygun görünüyor. Yani 1.5 mu, 1.90 mı, 1.95 mi dediğinde 1.84 hesaplıyor makine. Ve sonrasında bakıyoruz. Diyoruz ki diğeri birikim değeri 41. Bu diğerine göre zayıflamış. Yani %50 oranında zayıflamış bir bölge. Buraya doğru diyor bir hareket olursa, eğer ki şu alttaki bölgeyi geçerse 3,73'lük bir değer var diyor burada. Yani 18.51'e denk geliyor bu da. Bir üste çıktığınızda şu an günlük değeri ne diye görünüyor? Birikim değeri 10, bayağı düştü. Yani demek ki bu tarafa hareketini Hesapladığı zaman çok zayıf görüyor ki birikim değeri çok düşük çıkmış. 5,68. Şimdi zayıf çıktı şu anlama gelmez. Gitmeyecek mi? Gidebilir. Yani yarın bir haber gelir. Herhangi bir Aselsan'la alakalı bir gelişme olur. Yukarı yönlü %9 da görebiliriz. Onu bilemeyiz. Ama geçmişe baktığı zaman geçmişten buna bir birikim değeri olarak 10 birim seçmiş. 10 birikim değeri hesaplamış ve demiş ki bu birikimin olduğu bölgenin yüzdesi de 5,68. Peki aşağı yönlü giderse artık burada birikim değerinin olduğunu biliyorsunuz. Aşağı yönlü gitti. Mesela şöyle bir hata yapıyorsun değil mi? Yani %1 aşağı düşüyor. Elinde Aselsan var varsayalım ki. Diyorsun ki abi düşecek herhalde, bunu satayım. %1 düşüyor. Sonra bir bakıyorsunuz tekrar yukarı çıkıyor. Yani keşke %1'de satmasaydım, biraz daha bekleseydim. Şimdi aşağı yönlü hareketlerinde de bir birikim değeri var. Bakalım birikim 69. Diyor ki sıfırdan aşağı yönlü eksi tarafa doğru giderken hesapladık biz diyor. Bunun diyor ilk karşımıza çıkan bölgesi diyor eksi 1.87'lik bölge, yani 17.51 diyor. Eğer diyor burası değil daha da aşağıda bir bölgeye kadar razıyım dersen diyor. Aşağıda birikim değerine bakın 3'te 1 oranında düştü. Yani %50'sinden fazla birikim değeri düştü. Yani eksi 3,66. Bu şu anlama geliyor. Demek ki hisse aşağı yönlü bir hareket yaptığında ne yapıyor? Daha çok buralara doğru yapıyor. Yani 1.87 civarında bir yerlere hareket yapıyor. Hani makul olan davranışı bu diyor. Bir altı düşünürsen diyor birikim değeri çok düştü. Bu da eksi 3.66 değerine kadar düşebiliyor. Bakın sonrasında birikim değeri 5, 2, 1. Bu ne demek? Yani tüpraş diyorum. Aselsan'ın baktığınız zaman demek ki eksi 9 düşme olasılığı riski daha düşük. Yani birikim değerine göre düşük. Böyle hesaplanmış. Düşmez mi? Arkadaşlar hep söylüyoruz. Bu bir matematiksel hesaplama. Yarın bir haberle, yani Türkiye gündemine düşen bir haberle, Aselsan'a düşen bir haberle bu olay değişebilir. Şimdi siz ekranda ne gördünüz? Siz ekranda günlük kullanacağınız bir hesaplama gördünüz. Bunu yarın gün içinde kullanırsınız, bakarsınız, izlersiniz ve buna göre bir değerlendirme yaparsınız. Yok ben gün içerisinde bakmak istemiyorum diyorsanız, yani ben günlükçü değilim diyorsanız bu değerleri kullanmayabilirsiniz. Dersiniz ki bana kısa vadeyi ver. Yani şu destek direnci kaldırdım ve bu defa da Ghost Fibo'daki şuradaki kısa vadeye tıkladım. Şimdi böyle olduğu zaman nasıl bir pozisyon çıkıyor? Bakın burada hesaplama çok değişti. Hesaplama yapısı çok değişti. Bunu 3 gün, 5 gün boyunca takip edebilirsiniz. Şimdi Aselsan'da Harekete bakarsanız hareketin şöyle bir özelliği var. Trade position'larda şudur hareket. Bir trade position'dan diğerine kadar hareket normaldir arkadaşlar. Aynı şekilde aşağı yönlü de bir trade position'dan diğerine doğru hareket normaldir. Şimdi bizim fiyatımız ne yapmış? Bugün buranın üstüne çıkmış. Yani 17.71'in üstüne çıkmış. Peki 17.71'in üstüne çıkmış. Yukarıda bir trade position'dan diğerine kadar hareket normal olarak hesaplanır. Yani normal bir hareket hesaplanır. Bunun da bir günle alakası yoktur. Bunu bir gün, iki gün, üç gün, 4 gün içerisinde yapabilir. Niye? Çünkü gelip buranın içerisinde dalgalanabilir arkadaşlar. Gelip tekrar destek alıp yukarı çıkabilir. Ne yapacakmışız o zaman? Demek ki şuradaki HGV destek direnç gibi görmeyeceğiz bunu. Bunu 3 gün 5 gün içerisinde görme ihtimalimiz var. Şimdi bu hareketi yukarı yönlü tamamlamak isterse önündeki ilk hareket noktası 18.06 direnç noktası bu. Peki terse döndü. Kırdı aşağı doğru. Diyelim ki aşağı yönlü kırdı. Şunu da biraz büyütelim, daha rahat üzerinde çalışalım. Şöyle yapalım. Diyelim ki aşağı yönlü kırdı. Bu defa ne olacak? Aşağı yönlü kırarsa yine aynı şekilde bir trade position'dan diğerine kadar hareket doğal bir hareket olarak hesaplanır yazılımda. O zaman aşağıda destek bölgesi neresi oluyor? Buranın altına çok sarkmasını istemeyiz. 17.45 seviyesi. Peki hocam geldi burayı kırdı, geldi buraya. Burayı da kırdı diyelim ki. Bir sonraki değer noktası neresi oluyor? İşte bakın bu defa nasıl bir hesaplamaya gitmiş ki yapay zeka? Diyor ki buradan sonra önünde trade position çok da şey yapıyor diyor. Yani bir boşluk bırakıyor. Ciddi bir şekilde diğer tarafa kadar bir hareket var diyor. Arada bayağı bir seviye farkı var. Ama dediğimiz gibi bu bir yapay zeka hesaplamasıdır. Burada seviyeyi kaç göstermiş? 19.26. Bunu 3 gün, dediğim gibi 5 gün, yani 5 işlem gününde, 3 işlem gününde bu aralıkta kullanabilirsiniz. Geldim ben haftalık değil de hani 2 hafta 3 haftaya da yayılabilecek bir seviye de görmek istiyorum. Haftalık bakıyorsan o zaman şunu alırsın. Geçiş bölgesi. İçerisinde geçiş bölgesi ve ara dirençlerin olduğu yer. Burayı niye kullanıyorsun? Burayı şu yüzden kullanıyorsun bak. Ben özellikle videolarda her defasında söylüyorum. Bu geçiş bölgeleri çok önemli bölgelerdir. Bir anda işin rengi şekli değişebilir. Bunların hesaplamasının ana mantığı budur. Bu yüzden buna geçiş bölgesi diyoruz. Bu geçiş bölgelerinin de hemen altında bir destek varsa veya üstünde bir direnç varsa veya şöyle söyleyeyim destek ya da direnç varsa bunları beraber değerlendireceksin. Yani bunu nokta atışı buradan getirip kullanmayacaksın. Nasıl kullanacaksın bunu? Ne diyoruz? Geçiş bölgesini üstündeki veya altındaki kanalla yani çizgiyle kullan. Aldım geçiş bölgesini, üstündekini de aldım. Bunu böyle çektim.
Bak ne yaptı? Ne demiştik? Dünkü videoyu izleyenler de bilir. Dedim ki buranın altına sarkmasın demiştim. Ve yukarıda da neresi görünüyor direnç demiştik? 17.86 görünüyor. Peki hisse nerede kapatmış? 17.84'te kapatmış. Üstüne atmış mı? Atmış. Peki zorlanmış mı? Bakın geçmeyi başaramamış. Peki burayı geçmeyi başarırsa, yani 17.86'yı geçmeyi başarırsa ne yapacak? Bu defa önünde bakın diğer ara destek nerede? Yine gördüğünüz gibi trade position gibi burada bir şey görüyor demek ki yazılım. Arka planda Aselsan'la alakalı ne görüyor ki? Bir sonraki direnç bölgesi baktığınız zaman 18.97 görünüyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Burası bizim için önemli bir seviye olacak. Ama tekrar söyleyeyim. Bu şeyde orta vadede Ghostfibo orta vadede özellikle şu geçiş bölgesi ve üstündeki direncin aşağı yönlü kırılmamasını çok dikkatli izlememiz gerekiyor. Evet, Aselsan'la alakalı genel görüntü bu. Her türlü yorumunuzu, isteğinizi söyleyebilirsiniz. Bu arada TradingView sayfasının içinde olan bölümler değil bunlar. Bunlar bizim sayfamızın içerisindeki entegre bölümler. Bize ulaşmak için de alt tarafta açıklama bölümünde iletisim@hgvtrade.com mail adresi var. Oradan da ulaşabilirsin. Şimdilik görüşmek üzere.